Herkese merhaba. Adalet Birlik Partisi parti programımızda yer alan madde dört temel hak ve özgürlükler hakkında sizlerle küçük bir söyleşi yapacağım. Değerli vatandaşlarım, toplumun maddi ve manevi olarak yükselmesinde ve yücelmesinde temel unsur insandır. Herkes kişiliğine bağlı, dokunulmaz, devredilmez, vazgeçilmez temel hak ve hürriyetlere sahiptir. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde ifade bulan bu hak ve hürriyetlerin sağlanması ve teminat altına alınması için hukuka bağlı ve hukukun üstünlüğünü esas alan devlet nizamını temel şart görürüz. Temel hak ve özgürlükleri insan, insanlığın yüzyıllar boyu süren mücadeleleri sonucu elde edilmiş kazanımdır. Değerli vatandaşlarım, bu özgürlüklerin düzeyi medeni bir toplum olmanın göstergesidir. Medeni dünyanın bir parçası olan Türkiye'nin temel hak ve özgürlükler açısından hak ettiği konuma getirilmesi toplumumuzun da beklentisidir. Dolayısıyla atılacak adımlar uluslararası kuruluşlar istediği için değil, siz değerli insanımız bu hak ve özgürlüklere layık olduğu için atılmalıdır. Sevgili vatandaşlarım, halkın sağduyuya sahip olduğu ve seçimini doğru yapacağı inancı peşin kabulümüzdür. Halkın özgür iradesine dayanmadan kurulacak hiçbir yapı bireylere özgürlük ve topluma huzur getiremez. Özgürlükler demokrasinin temelini oluşturur. Hiçbir bireysel ve kurumsal baskı kabul edilemez. Bir toplumdaki en önemli güven unsuru toplum içinde yaşayan bireylerin kendi hak ve özgürlüklerine saygı duyulduğuna olan inançlarıdır. Bu inanç tüm sosyal ve iktisadi dinamikleri harekete geçiren temel bir güçtür. Ayrıca bireylerin hak ve özgürlüklerine saygı, demokratik bir siyasi rejimin toplum tarafından benimsenmesinin toplumsal barış ve huzurun temel şartıdır. Partimiz Atatürk ilke ve inkılaplarını Türk toplumunu çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkarmanın en önemli vasıtası olarak algılar ve bunu toplumsal barışın bir unsuru olarak görür. Değerli vatandaşlarım, temel hak ve özgürlüklerle ilgili olarak partimiz birazdan sizlere anlatacağım hedefleri gerçekleştirecektir.
İnsan hakları alanında faaliyet gösteren gönüllü kuruluşların, sivil toplum örgütlerinin görüş ve önerileri dikkate alınacak, devlet organları ile bu kuruluşlar arasında sıkı bir işbirliği oluşturulacaktır. İnsan hakları ihlallerinin tespiti, çözüm önerilerinin geliştirilmesi, insan hakları eğitimi ve kolluk güçlerinin denetimi konularında bu kuruluşların katılımına ağırlık verilecektir. Değerli vatandaşlarım, düşünce ve ifade özgürlükleri uluslararası standartlar temelinde inşa edilecek, düşünceler özgürce açıklanabilecek, farklılıklar birer zenginlik olarak görülecektir. Adalet Birlik Partisi için kutsal dini değerlerin ve etniklik istismar edilerek siyaset malzemesi yapılmasını reddeder. Dindar insanların rencide eden tavır ve uygulamaları ve onların dini yaşayış ve tercihlerinden dolayı farklı muameleyi tabi tutulmalarını antidemokratik, insan hak ve özgürlüklerine aykırı bulur. Öte yandan dini, siyasi, ekonomik veya başka çıkarlara alet etmek veya dini kullanarak farklı düşünen ve yaşayan insanlar üzerinde baskı kurmakta partimizce kabul edilemez. Partimiz dini insanlığın en önemli kurumlarından biri, laikliği ise demokrasinin vazgeçilmez şartı, din ve vicdan hürriyetinin teminatı olarak görür. Değerli vatandaşlarım, laikliğin din düşmanlığı şeklinde yorumlanmasına ve örselenmesine karşıdır. Esasen laiklik her türlü din ve inanç mensuplarının ibadetlerini rahatça icra etmelerini, dini kanaatlerini açıklayıp bu doğrultuda yaşamalarını, ancak inançsız insanların da hayatlarını tanzim etmelerini sağlar. Değerli vatandaşlarım, bu bakımdan laiklik, özgürlük ve toplumsal barış ilkesidir. Partimiz bütün vatandaşlarımızın özgür haber alma ve düşüncelerini yansıtma hakkını esas kabul eder. Çağımız demokrasinin vazgeçilmez koşullarından biri özgür medyanın varlığıdır. Başta anayasa olmak üzere medyaya ilişkin tüm yasal çerçeve ele alınarak medyanın ifade özgürlüğüne getirilen ve demokratik toplum düzeninin gerekleriyle bağdaşmayan yasak ve cezalar tamamen kaldırılacaktır. Yazılı ve görsel medyanın özgürlükleri titizlikle korunacak ve tekelleşmeye fırsat tanınmayacaktır. İnsan hak ve özgürlüklerini bir davranış biçimi haline getirmek ve bu sayede insan hakları ihlallerini ortadan kaldırmak için ilköğretim okullarından, üniversitelerden ve kamu kuruluşlarından başlamak üzere eğitim programlarını düzenlenecektir. Hak arama özgürlüğü ve adil yargılanma hakkı bütün unsurlarıyla gerçekleştirilecektir.
Tüm bireylerin hak arama yolları kolaylaştırılacaktır. Kadın, çocuk ve çalışma hayatına ilişkin hak ve özgürlük alanlarında uluslararası standartlar ülkemizde, ülkemizde de eksiksiz olarak uygulanacaktır. Değerli vatandaşlarım, işkence, gözaltında ölüm, kayıp, faili meçhul cinayetler gibi demokratik hukuk devletinde kabul edilemez uygulamaların üstüne ciddiyetle gidilecek ve şeffaflık sağlanacaktır. Bu konuda her vatandaşın şikayeti değerlendirilecek, caydırıcılığı sağlayan gerekli düzenlemeler yapılacak, sorumlular cezasız kalmayacaktır. Sevgili milletim, insan hakları ihlalleriyle ilgili şikayetlerin mahkemelerce harçsız ve bizzat temsil yolu açık tutularak öncelik ve ivedilikle sonuçlandırılabilmesi için barodan da ücretsiz avukat desteği alma sağlanması için gerekli yasal düzenlemeler yapılacaktır. Vatandaşların şikayetlerini kamu adına izleyecek kurum ve kuruluşlar oluşturulacaktır. Partimiz tüm yurttaşların kamu hizmetlerinden hiçbir ayrım gözetilmeksizin faydalanması için gereken düzenlemelerin yapılmasını öngörür. Bu bağlamda devlet ve kurumlarıyla yurttaşlar arasında gittikçe artan güven bunalımı giderilecek ve yurttaşın devlete dev- ve devletin tüm kurumlarına güvenini sağlayacak bir yönetim anlayışı tesis edilecektir. Değerli vatandaşlarım, Rabbim milletimizi korusun, Rabbim ülkemizi korusun. Hepiniz sağlıcakla kalın.